Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda'da muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Kimler Hudutsuz Sevda dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimiz başladığı günden beri birçok kitleyi elinde barındırmaya devam ediyor ve dizinin reytingleri de gayet iyi durumda. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki sezon devam kararı aldı diyebiliriz. Detaylar geldikçe de ben de zaten buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Hudutsuz Sevda'da bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten efsane bir dizi. Ceylan'ın yaptıkları adeta arkadaşlar artık bir son bulsun. Ceylan karakterinin bir an önce diziden veda etmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ceylan şimdi Asiye'yi öldürdü. Bakalım bundan sonra bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten Asiye'yi öldürdükten sonra arkadaşlar adeta kahraman gibi davranacak. Bakalım arkadaşlar, Ceylan'ın bir kahraman olmadığı kalmıştı. Bakalım Halil İbrahim yaranmak için neler yapacak Ceylan, hep birlikte göreceğiz önümüzdeki haftaki bölümlerde. Detaylar geldikçe de zaten buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.